Gavurdağ salatasını da aradan çıkarsan güzel olur.
Hemen baklava.
Bence baklavana gir.
Yani baklavaya girmem lazım artık.
Baklavana gir.
Mümkün değil, yetiştiremeyeceğim yoksa.
Şerbeti soğuk mu dökeceksin?
Evet evet. Dinlenir, din, dinlenir herhalde yani artık.
Fıstıklı baklava için dinlenen hamur bezelerine ayrılıyor. İnanmıyorum, yirmi bir beze oldu.
yirmi dört. otuz.
otuz mu oldu? Sevgi tamam artık yeter.
Yeter değil mi?
otuz beze oldu ama hala gelinimizi durduramıyoruz. otuz iki oldu. Sevgi yeter artık bırak. Eyvah otuz üç bak açamazsın. Madem öyle benim için otuz beş olsun.
otuz beş mi istiyorsun? otuz beş yapıyorum sana.
Fıstıklı baklava için otuz beş beze hazırlayan gelinimiz nişastaya bulayarak açtığı on yedi hamuru üst üste koyup yeniden açıyor. Sevgi heyecanlı mısın?
Çok.
Çok az zamanın kaldı.
Artık düşük puandan falan geçtim. Yetiştirme derdine düştüm.
Şu anda on yedi kat hamuru üst üste koydun ve yırtmadan açabiliyorsun. Anneciğim patlıcanları sen çıkaramazsın.
Ben mi çıkaracağım?
Çabuk ol Sevgi çabuk. Fıstıklı baklavanın on yedi kattan oluşan hamuru fırın tepsisine yerleştirildikten sonra kalan bezeler nişastayla açılıp üst üste konuyor. Ardından önce elle sonra merdane ile açılmaya devam ediyor. Baklava kalın olmaz değil mi?
O kat kat olur. Şimdi çıtır çıtır olur.
Olacak mı?
Olur inşallah. Anne tereyağı. Tereyağı, tereyağı, tereyağı.
Toplam otuz beş kattan oluşan baklava hamurunun arasına fıstık döken gelinimiz tereyağını erimeye bıraktıktan sonra üstünü kapatıp fazla hamurları kesiyor. otuz beş kat baklava açtın gelin hanım, bravo! Kalınlığı nasıl sence?
İyi. Yani on yedişer kat bunun her katı.
İstediğin gibi oldu mu?
İyi. Daha ince olabilir miydi? Olabilirdi. Daha incesi de olabilirdi. Çünkü bu hamur açtıkça açılır. Ama vakit.
Yarışmacımız dilimlere ayırdığı otuz beş kattan oluşan fıstıklı baklavanın üzerine tereyağı döküyor. Gelin hanım kalan süren tamı tamına yirmi iki dakika.
Ah!
Yetiştirebilecek misin?
Her türlü.
Bravo gelin hanım. Ve fıstıklı baklava fırına giremedi.
Anne çekil. Çekil, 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 çekil.
Fırının ısınması mı lazım?
Fırının ısınması lazım. Hemen patatesimi doğrayıp yağ, yağımın yanmasına izin vermeyeyim.
Anneciğim, istersen giyinmeye gidebilirsin.
Annem şaşırdı.
Şaşırdım vallahi.
Ve annemiz giyinmeye gitti. Annemiz biraz hüzünlendi.
Yetiştiremeyeceğim zannet.
Haftanın yemeğini tamamlamak isteyen yarışmacımız Arnavut ciğeri için patates soyuyor.
Ah!
Mutfak çok heyecanlı değil mi?
Gelinlerin hepsinden özür diliyorum. Gelinler affedin beni.
Hala öyle mi düşünüyorsun?
Halen öyle düşünüyorum.
Bundan sonra izlerken ne düşüneceksin?
Hadi kuzularım, hadi canlarım diyeceğim.
Öyle patates mi soyulur gelin hanım?
Yapacak hiçbir şeyim yok. Ne yapabilirim, ne yapabilirim istersen söyle.
Gelinimiz otuz beş kattan oluşan el açması fıstıklı baklavayı fırına veriyor.
Ağzına dağılsın lazım. Hele hele elde açılan baklavanın şeyi daha değişik olur. Lezzeti de e, içindeki ürünlerden de farklı olur.
Eşinle aynı yerde çalışmak nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. Acayip fırçalıyorum.
Neden?
O işten anlamıyor. Ben işten anlıyorum. Ben onu çok fırçalıyorum. <laughs> O da eve gelince intikamını benden alıyor. Diyor ki ben de seni fırçalayacağım şimdi. Çay getir, çay getir. <laughs>
Arnavut ciğeri için doğranan patatesler kızgın yağa bırakılıyor. Kayınvalidemiz gelirken patateslerimiz de yağa girdi. Anneciğim çok şık olmuşsun. Kayınvalidemiz kızaran patatesleri kontrol ederken gelinimiz gavurdağ salatası için soğan ve domates doğruyor. Anneciğim ceketine ne oldu? Ceket çok yakışmış. Hele de o beyaz un detayları harika.
Harika olmuş değil mi?
İstersen beyazı biraz daha karıştırabilirim.
Tabii buyurun.
Şöyle şöyle yapıp ceketi daha da batırabilirim.
Bu da bitti.
Ya şimdi
Ne oldu gelin hanım?
Patates bitti.
Arnavut ciğerinin patatesleri kızgın yağdan alınırken gavurdağ salatasına ceviz doğranıyor. Cevizi neden bıçakla doğruyorsun?
Ya gavurdağının cevizi iri olur ya, şeyde kötü olur.
Baklavalar ne durumda?
Koçum benim.
Koçum benim mi? Baklavaya koçum mu dedin? Baklava pişerken fırın açılır mı?
Açmıyorum.
Ben açarsam ne olur?
Sen açarsan iki puanını kırarım. Onu söyleyeyim de peşin peşin bak söylemedi falan deme ya.
Yani fırını açma diyorsun.
Aa, senin üstüne yıkarım valla. Kayınvalideleri valla salarım seni.
Cevizleri de koyduğumuza göre gavurdağ salatasını da çizebiliriz. Eyvah, baklava yanıyor. Gitti. Sevgi gitti, baklava yandı. Bu arada son dört dakika.
Yani çok hızlı oldu. Kaç dakika oldu?
on beş dakika oldu.
Oldu mu?
Şerbeti hemen mi dökeceksin?
Yok. Şimdi birazcık sıcağını atacak.
altına baktın mı?
Benim sorunum çorba şu anda.
Sebzeli mercimek çorbasını tamamlamak isteyen yarışmacımız son olarak blenderdan geçiriyor.
Çorba oldu ve ben gider.
Bravo anneciğim. Yemekleri bitirdiniz, tebrik ediyorum.
Üstünü yağı eriyecek onun ama.
Servis sırasında da yapabilir. Anneciğim, sence baklava nasıl oldu? Hızlı mı pişti?
Hızlı pişmiş biraz ama yapacak bir şey yok. Vakit sınırlı.
İstediğiniz gibi oldu mu?
İnşallah olmuştur.
Anneciğim, un çuvalı mı taşıdın? Ne oldu üstüne?
Ne kadar sakınırsan sakın oluyor işte.
Nihayet kızımız da geldi.
Aferin kuzuma. Maşallah yavruma.
Konukları için hazırlanan gelinimiz otuz beş kattan oluşan fıstıklı baklavanın şerbetini döküyor.
Bravo hanımlar, tatlımızı da tamamladık. Kayınvalideler de geldi. Hadi kapıyı açalım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş
Buyurun.
Merhaba.
geldiniz.
Sevgi ben.
Ben de Mirsade.
Memnun oldum. Montunuzu alayım.
Montunuzu, çantanızı alayım.
Nasılsınız dünden beri?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Şükür.
Ben alayım.
Fermuar ya, fermuar şeyi.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgi ben.
Ben de Filiz.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Şöyle vereyim.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Nasıl,
Şöyle geç, ben şunu koyayım.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Sevgi ben.
Sebahat ben.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Şöyle vereyim. Tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun. Hoş buldum.
nasıl geçti gününüz?
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş buldum.
Şeref verdiniz.
E biraz tabii ki heyecan var.
Evet,
Heyecan var tabii, değil mi?
İşte
heyecan.
Yorgunluk da var.
ama sizler nasılsınız?
Evet. Biz de iyiyiz çok şükür.
Kolay menü herhalde yetiştirmeniz lazım ge- gerekir.
Kolay.
Yok, kolay menü değil. Elde baklavam vardı.
Ee,
Ha, çünkü ben menüyü okudum da.
Yok, kolay değil yani. Hani
El açması baklavamız vardı.
evet.
Ha, çünkü benim yaptığı gelinim gelinimin yaptığı on çeşit olduğu için e, vaktinden önce bitirdi ya. O yüzden söyledim.
hı.
Biz de zamanında bitirdik.
Hı, göreceğiz zaten tadını falan.
Tadına bakacağız.
Yani sizin gelinizin yaptığı on çeşitti ama böyle hep böyle püre tarzı şeylerdi. Domates hani e, kereviz koymak gibi şeylerdi. Onlar zaten hani süresinden e, kısa sürede biter zaten. Normal yani.
Sizin de yaptığınız yani menüde zaten e, domates çorbası falan yapacak yaptınız herhalde. O da zaten e,
Yok, domates çorbası yapmadım.
Pardösümü alır mısın?
domatesden bir yemek yaptığınızı hatırlıyorum.
Hayır, ben domatesten herhangi bir yemek yapmadım.
E, domatesten bir şeyimiz yok.
Siz başka bir menüyle karıştırmış olabilirsiniz.
Filiz Hanım, pardösümü alır mısın?
Alayım teyzeciğim. Yani
Mercimek çorbası, evet. Mercimek,
Mercimek.
mercimek çorbası.
evet, sebzeli çorba. O da yani basit bir çorba zaten.
Evet.
Yani sizin çorbanız neydi bilmiyorum ama
Bizim biberli çorbaydı. Yani gelinim e, şey yaptı, gözledi, yaptı. E, bayağı zahmetli bir çorbaydı yani. Sizinki gibi değil.
nohutunuz hazır mıydı?
Efendim?
Humusunuzun nohutu hazır mıydı?
E, e, yok burada yaptı.
Burada mı haşladı?
Evet, burada haşladı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.